Gel sana mama vereyim gel. Gel sana mama vereyim gel. Karbeyazlı. Gel. Gel sana mama vereyim gel. Gel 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 gel. Gel fıstık gel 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 gel. Gel gel. İyi bakayım yiyecek misin? Ona göre dolduralım. Sen ne tatlısın böyle. Fıstık. Senin memleket nere? Van kedisi misin, Ankara kedisi misin? Ha? Fıstık. Nerelisin sen? Vanlı mısın, Ankaralı mısın? Gözlerine bir bakayım. Yani Ankaralı olma durumum var. Sizce nerelidir arkadaşlar? Van kedisi midir, Ankara kedisi midir? Başkentin de böyle beyaz Van kedisine benzer kedileri var. Ankara'nın yani. Dur. Dolduruyorum sana fıstık dur. Sen sevdin bu işi. Tamam. Sen yiyor musun? Anladım. Evet. Şimdi verdiğim mama boşa gitmeyecek. Sevindim. Beyazlığıyla geceyi parlatıyor. Karanlığı aydınlatıyor gece beyaz rengiyle. Değil mi fıstık? Hani yok mu senden başka arkadaşın yok mu? Fıstık. Ne oldu? Afiyet olsun.